Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla Tower of Hell oynuyoruz arkadaşlar. Evet, şu an arkadaşım nerede? Arkadaşımı bulamıyorum şu an. Bu arada sesi yok şu an. Arkadaşım ya düştüm. Neredesin? Arkadaşım neredesin? Bulamadım. Şu an ismini çok belirtmeyeyim. Kediye yemek yiyeyim. Çok istemiyorum. Evet, bakın şu aşağıda. Evet. <laughs> Gelmiyor ya. Gelmiyor. Çocuğum gel. Gel çocuğum, atlayacağız. Gel. <laughs> Evet ya, yapamayız. Ya canım, biz bunu yapamayız bence. Uf arkadaşlar. Çok komik şu an. Evet. Evet. Şu an Allah düşüyorum arkadaşlar. Yeni parkur geldi. Hemen hemen tırmanalım. Kedi yemek önden gitti ya. Evet, neyse arkadaşıma ben şu an yeni kedim sadece. İsmini çok belirtmeyeyim. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz şu an. Yok, nazar değdi. Nazar değdi. Ya keşke değdirmeseydim. Maşallah deseydim. Maşallah maşallah maşallah. <laughs> Ya of arkadaşlar, nazar değdi. Sinir oldum, nazar değdi. Ay uf. Ayrıca bu arada en yakın zamanda Robux'u tip alacağım kendime. Robux'um aslında vardı ama Robux tip almadım yani. Hoppa. Hop. Burada bir tane daha kankamız var. Benim saçımdan mı aldın kankilerden? <laughs> Nerede? Arkadaşım nerede benim? Arkadaşım değil arkadaşlar. Evet, neredesin? O düştü. Gel gel. <laughs> Ay ben düştüm bu sefer de. Arkadaşlar çok kötü bir oyun bu ya. Ben gerçekten bu cehennem kulesiymiş bunun Türkçesi de. Gerçekten ismi de yani ismi de çok iyi bir şey değil aslında. Sesini ben şu an tamamen kıstım. Sadece oyuna konsantre oluyorum. <sighs> Arkadaşlar inanmıyorum, buraya kadar geldim. Çok iyiyim. Maşallah maşallah maşallah. Neyin üstüne atlayacağız? <laughs> Ya arkadaşlar. Öldüm şu an, gözümde şey sanırım. Neyse oyunda. Ya keşke ölmeseydim. Neredesin? O da benim hizalardaymış. Ben neredeyim? Ben neredeyim şu an? Ben ne yapıyorum ya? <laughs> Geliyor geliyor. Arkadaşım. Bekleyemez seni maalesef. Evet, şu an gidiyorum. Gittim gittim gittim. Evet.
Ay Ayşe buraya geçtik. Buraya geçiyoruz ama oraya nasıl geçeceğim ya? Burası gerçekten çok zor. <coughs> Ya Ayşe Pro Towers'a geçsem mi diye düşünüyorum şu an ama aynı oyun ya. Arkadaşım geçiyorsa ben de geçeceğim. Daha Roblox'u yeni yeni öğreniyor bu arada. Arkadaşlar yeni tipimi beğendiniz mi yani? Böyle balon falan aldım. Yani balon almadım da arkadaşlar vardı oradan. Ah ya düştüm. Kanki bizim saçımızdan almış ama şu an onunla uğraşamayacağım. Ay, arkadaşlar çok korkuyorum şu an. Sessizim arkadaşlar. Sessiz yapmayı deneyeceğim. Yaptım vallahi. Şimdi arkadaşlar buraya ses yapacağım. Burası zaten sessiz olmalı. Ya bura olmuyor. Çok sinir oldum. Hadi gel beraber gidelim arkadaşlar. Tırman tırman. Evet, şuradan gidiliyor. Hemen. Ben hızlı hızlı atlayabilirim. O birazcık zorlanıyor sanırım. Daha yeni yeni Roblox'ta. Çocuk düştü. Kendi rızasıyla düştü ama. Oyunda değil. Aşağı şimdi susacağım ve yapacağım. Düştüm, öldüm. Bu parkuru biz yapamayacağız arkadaşlar. Baksanıza ondan sonra ne geliyor ya. Bir tek buraya kadar gelebildim inşallah. Gelir maşallah diye. Yoksa nazar değiyor. Ay düştüm yine. Sinir oluyorum. Evet. Bu işte bir kesin Azra Kop var. Şu an o çıktı. Maalesef çıktı. Yani maalesef demiyorum. Aslında mesela ben oyundan hesabım gitti. Sonra tekrardan hesabımı şey yaptım. Ondan öyle oldu. Yeni hesap yaptım kendime ondan. Azra'cığım şu an video izliyor musunuz bilmiyorum ama izliyorsan selamlar. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi burada susacağım. Hiç konuşmayacağım. Burada zıplayınca olmuyor. Onu anladım. Zıplayınca burada yapamıyorsunuz. Ya ne güzel herkes gitmiş. Neredesin? Nereye gitmiş? Bu nerede? Neredesin? Oyundan mı çıkmış? Arkadaşlar şu an oyundan çıkmış. Acaba hangi oyuna girmiş? Hemen bir oyuna girdiyse ona gidiyor. Arkadaşlar hala aynı oyunda oynuyorum ama ha Pro'ya geçmiş bu. Pro. Ha aynı. Dur geldim. <laughs> Geliyorum. Giriyorum oyuna. Evet. Oyun açılıyor şu an, onu bekliyoruz. Evet geldik. Selamlar. <laughs> Aleyküm selam. <laughs> Çok komik şu an ya. Evet hadi. Parkur kolay.
Allah Allah, nazar değecek, ondan atladım ya. Çok korkunç. Geldim mi? <laughs> Buradayım burada. Allah. Tırman tırman. Ya. Yo arkadaşlar çok kötü. Ya nasıl yapacağım bunu? Biz Tower of Hell'da iyi değiliz sanırım öyle. Çok hızlı geçiyor bize. Evet arkadaşlar ya, öldüm yine. Hemen gidiyorum ama olmuyor ya. Yetmiyor. Neredesin? Evet buradayım şu an, hemen gitmeye çalışıyorum. Evet geldik. Bu arada isterseniz PKX'de de oynarız. Allah ya. <laughs> Arkadaşlar çok kötü oldu. <laughs> Sinir oldum. Sinir minir oldum ya. Nope. Nope pro. Ha, nope pro. Nope kötü bir şey ama. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Ha, gel gel. <laughs> Arkadaşlar şu an videoyu izliyordur büyük ihtimalle, belki izlemiyordu ama izliyordur yani büyük ihtimalle. Şu an sevgiler sandık gönderiyorum maşallah diye diye mi? Nazar değdi düştü. Evet arkadaşlar gönderiyorum şu an, kendisi burada. <laughs> Ya. <coughs> Evet, çok konsantre alacağım şu an. Ve hiç konuşmayacağım. Allah vallahi zor zor geçtik arkadaşlar. Küçük bir misafir geldi şu an yanıma. Sinek geldi, sinek. Ben oraya gidiyorum. Evet arkadaşlar şimdi yaparız inşallah ya. Bu ne? Bu ne ya? Bu tanıyorum şu ne? Bu şey mi? Şey mi yanlış? Ya. Ha düştüm. Oyunda mısın? Ya arkadaşlar bir oyundan çıkıyor diye giriyor sanırım şu an. No Travers'a mı girdi acaba? Dur hemen gidiyorum. Giriyorum. Evet arkadaşlar biraz bir şey oldu ama kankam arkadaşım şu an takip ediyorum. Burada da yok. O zaman oyundan mı çıktı? Hemen bakıp geliyorum. Arkadaşlar demek ki Pro Tower of Hell'daymış yine. Ama ben neden görmedim ki bilmiyorum şu an ya. Hiçbir şey bilmiyorum <laughs> arkadaşlar. En yakın da bitti. <laughs> Bu ne? Bir şey var. Arkadaşlar böyle mi sonuna kadar? Yani zor kolay arası bir şey. Ha oradaymış tamam. Geldim geldim. Bak bu kolay bence. Maşallah diyeyim de.
Arkadaşlar zor birazcık da. O kadar kolay bir şey değil. Gelmedi, gelmedi mi? Gelmedi şu an bilmiyorum. Allah. Düşüyordum az kalsın. Allah. Arkadaşlar düşeceğim. Ay. Oh be, sonunda atladım. Evet, şu an buradan geçiyorum. Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Ne kadar değişik bir şey yapmışlar. Ay, ay korkuyorum. Ay korkuyorum. Ay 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 düştüm ya. Düştüm. Neredesin? Nerede bu? Kesin şimdi yanacak, şuraya gelecek. Yo, yanarak başka yerlere de gidiyor. Ya yanmadı sanırım. Neredesin? Ha gördüm, gördüm. Benden üstte olduğu kesin. Çünkü ben çok düştüm. <laughs> Evet, şu an tırmandım. Ve gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Tam hazırladı. Allah, düştüm. <laughs> Ya. Arkadaşlar çok kötü bu. <laughs> Tower of Hell. Neden bunu bize yapıyorsun? Bizim ne günahımız vardı? <laughs> Arkadaşlar şu an. Oy. Oy oy oy. Oh be, yaptım. Evet, şimdi bu değil mi? Bayağı bir öne geçmiş sanırım. Dur, burada mı yakalayacağım? Yoksa. Aha arkadaşlar gerimde kaldı. Bak buradayım, burada bekliyorum seni. Neredeyim ben? Ben niye gözükmüyorum? Sinir oldum. Ay. Arkadaşlar çok kötü bu. Çok kötü kankacığım, seni dinleyeceğim. Arkadaşım seni dinleyeceğim. Ne yapıyorsun? 2 saat bekliyor. Ne yapıyorsun? Düşmem mi istiyorsun? Ne yapıyor anlamadım. Çık çık gel, çık çık. Bak düştü. Çıksana tatlım. Çık çık. Çık, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Çık. Ya bak içimizden geçebiliyoruz zaten. Hadi çık. Çıksana. Çıkmıyor, korktu. Ya. Hadi. Düştü ya. Düştü. Düştü. Düştü de düştü. Derdim çok, işim yok. Ben de düştüm. Derdim çok, işim yok. <laughs> Komik bir şarkı buldum arkadaşlar. Yok bir şey. Evet, şu an pardon yani diyorum ama. Oha arkadaşlar, 20 kere. Bu zor parkuru aşabilmiş. Siz açtınız mı hiç bu parkuru ya? Ben çok zorlanıyorum bunda. Ay. Arkadaşlar, arkadaşlar. Şöyle atlayamıyorum. Geldi ki. Nerede bu? <laughs> Düşmüş. Bu yine düşmüş arkadaşlar. Bizimki yine düşmüş de kazanamayız parkurda artık. Kazanma şansımız 0 şu an. Evet, şu an kazanma şansımız 0. Aa, buraya düştüm, iyi oldu ya. Çok sorun olmadı. <laughs> Evet, şimdi hemen şuradan tırmanıyorum. Tabii ki de kazanma şansım sıfır. Ancak bitirsek buraya bitir. Onunla bitiremedi. Evet arkadaşlar, şimdi bu arada bir tane video yükledim YouTube'a. Onu da izlemeyi unutmayın. Evet. Bitiriş mi yapalım? Gelin oyundan çık öyle yapalım, tamam mı? <laughs> Evet ya, son parkurumuz mu olsun bilmiyorum şu an ama. Hatta çıkıyor musun? Çıkma. Yok lütfen çıkma. Daha oynarız. Birkaç parkur daha oynayalım bence ya. Ay, parkur bitti. Biz ne yapıyoruz? Ha, tamam. Hemen hadi koş koş koş. Ne yapıyorsun orada? Ay. Durma durma, gel gel. Gelmiyor şu an. Gelmiyor. Gelsene. Nerede? Arkadaşlar şu an bir şey oldu. Sanırım oyundan çıkıyor. Kolları niye sallıyor? Normal sallanıyormuş arkadaşlar sanırım kollar. Evet, sallanıyormuş. Durdu şu an, bir şey yapıyor herhalde. Ya da bir yere gitti. Oyunu açık bıraktı. Çıkacak mı yoksa? İzliyorum şu an onu. <laughs> Ya neredesin? Nerede bu? Durmuyor. Yerinden gitmiş bu. Buraya gitmiş arkadaşlar. Ve o üzücü an mı? Evet, o üzücü an sanırım. Ya da şuraya gitmiş olabilir. Dur. Bakalım hemen. Bu oyunda değil arkadaşlar. Baksanıza. Yoksa oyundan çıkıp oyuna mı gidiyor anlamadım. Yani hiçbir şey olmuyor zaten. Evet arkadaşlar, sanırım oyundan çıktı. Hemen şu Mob Towers'ı da deniyorum diye son kez. Evet. Mob Towers'ta var mı? Onda da yok. Hemen bir ben de oyundan çıktım. Evet arkadaşlar, oyundan çıkmış şu şekilde hemen göstereyim. Nerede bu? Herhalde kendi kıyafeti falan olacak. Evet arkadaşlar, oyundan çıkmış. Evet, görüşürüz.